Annem, annem gözleri aynı ben ya.
Of Simsim ya, çok sıkıldım ben bu mesajlardan. Yok kredi ister misiniz? Yok ev aldınız mı? Ay bilmiyorlar mı benim babam da para gani. Bunlar da müjde verdiklerini zannediyorlar.
Allah Allah ya. Sen de sert yap birazcık ya. Bir kere ben kredi alacak kadar fakir miyim de.
Yapmak lazım, doğru söylüyorsun canım. Bak sen fakir deyince aklıma ne geldi? Gelecek ay kim evleniyor tahmin et.
Aa, kim?
Pırıl Su.
Aa, hani şu bankada çalışan çocukla mı?
Aynen canım.
Aa, ama Pırıl'ın babası izin vermiyordu çocuk fakir diye.
Evet öyleydi ama tabii Pırıl Su'nun hastalığı su yüzüne çıkınca babasının yelkenler fora.
Ay canım, ay kıyamam ya. E tabii ne yapsın? Kızının son arzusunu yerine getirmek için kabul etmiştir fakir makir. Bakmaz yani sonuçta.
Ne yapacak yani? Eski Türk filmlerinde bile yok o kadar katı kalplilik. Şimdi bak, ay bak misal veriyorum. Tabii yani Allah göstermesin. Şimdi sen amansız bir hastalığa yakalansan, Hulusi Babişko senin Kemal'la evlenmene izin vermeyecek mi?
Ay vermez olur mu babişim, kıyamaz. Son arzumu hemen yerine getirir ya. Canım benim ya. Ay, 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 ay Tute.
Simsim bir şey oluyor, hissediyor musun?
Ay hissediyorum ya, bir şey geliyor sanki.
Ne oluyor?
Aa! Ay Tute, Kemal'le evlenebilmem için babama yapacağımız numara geldi şu an.
Sen çok cingözsün. Tahmin ettiğim şey mi?
Tahmin ediyorum ki tahmin ettiğin şey. Ay bak şimdi sahte bir doktor bulacağız. Bu sahte doktor babama benim amansız bir hastalığa yakalandığımı söyleyecek. Ve babam da Kemal'le evlenmeme izin verecek.
Tabii ki Hulusi Babişko sana kıyamayacak. Evde kalmaktan kurtulacaksın. Kemal'la evleneceksin. Ay!
Aynen zıvayla.
Hulusi Bey, bana sorarsanız yani bu yaka kartı olayı tamamen gereksiz. Çok ciddi söylüyorum yani tamamen gereksiz.
Evet Hulusi Bey, yani şimdi böyle boynuna silgi asmış ilkokul öğrencisi gibi biraz tuhaf olmayacak mı yani?
Ses Pepili. Şimdi bence Ziver Bey'in fikri çok güzel bir fikir. Bakın sevdiğim üç nokta yan yana. Üç nokta.
Ay ağzınızı <laughs> dut yesin Hulusi babacığım. Yani öyle bir övüyorsunuz ki övülesi bir insan oluyorsunuz Hulusi babacığım. Öpeyim.
Ya ama efendim biz zaten personel olarak birbirimizi yakinen tanıyoruz, öyle değil mi arkadaşlar?
Evet Hulusi Bey, misal biz bütün arkadaşlarımızı biliyoruz. Bak, Ferda, Ebru, Nur, Nil, Sude, Pelin. <laughs>
<laughs> Peki. Gel buraya delikanlı gel.
Buyurun efendim.
Bu arkadaşın adı ne?
Recep?
He.
Hayır değil.
Nedir?
Can.
Ya. Peki. Diğer arkadaşların adı ne bu erkeklerin?
Recep, Şaban, Ramazan, Süt oğlan.
Demek ki neymiş? Bütün bunlardan çıkardığımız gerçek şu. Ziver Bey'in fikri harika bir fikirmiş. Anladın mı Pepile? Şimdi bu yaka kartlarının ilkini ben patronunuz olarak hemen boynunuzu uzatıyorsunuz ve ithalat müdürüm, sana değil, sana değil, İthalat müdürüm Kemal Kükreyen'e takıyorum. Uzat boynunu Kemal. Al, taktım. Sana da sonra takacağım. Evet, şimdi ben gidiyorum çalışmaya. Sen de diğer arkadaşlarının boyunluklarını takıyorsun. Herkes kim olduğunu bilsin. Baksın kimim, ona göre hareket eder.
Hiç merak etmeyin Hulusi babacığım. Ben de kendiminkini şöyle bir alayım. Aslan kızım sen bunları arkadaşlara dağıtırsın artık. <laughs>
Tip ya tip. Ulan ben de bu maymunluğun intikamını ondan almazsam bana da Kemal Kükren demesinler.
He.
Dur bakalım ben de sana takacağım, dur dur.
Görüşeceğiz bakalım.
Peki Kemal'e bahsedecek misin bu plandan?
Ay olmaz asla ve asla yani. Kemal bir kere babama yalan söyleyerekten işte ölümcül hastalık falan falan diye kabul ettiğini duyarsa inanılmaz derecede gururuna dokanır. O yüzden asla söylemiş, erkeklik gururu sonuçta.
Haklısın. Yani Hulusi Babişko demeyecek mi Simge hasta çok üzgünüm falan?
Hayır demeyecek. Çünkü sahte doktorumuz diyecek ki bunu kimse bilmemeli diyeceğiz. Tek yani tembihleyecek, anladın mı?
Güzel. Tamam, buraya kadar her şey okey ama gelelim fasulyenin faydalarına. Kim olacak bu sahte doktor?
Bir kere acayip yalan söylemeyi iyi beceren biri olmalı.
Bana diyor ki mankenlik kariyerimi yarıda bırakıyorum. Paris'ten ayrılıp senin yanına yerleşiyorum dedi bana. Dedim ki Janice olmaz öyle şey. Sen kariyerini yaptın. Sen buralara tırnağınla geldin. Sen Victoria's Secret mankeni olmak için nelerini verdin dedim. Aynı zamanda yani aramızda o kadar aşk yok. Ben o kadar yoğun hissetmiyorum sana karşı dedim. Bir yerde.
Aynı zamanda acayip para göz biri olmalı. Para için her şeyi yapabilmeli.
Çifte kumrular afiyetler olsun. Bahşişimize bakalım. Bu ne? 1 lira. Kardeşim ne yaptın sen ya? Sadaka mı veriyorsun kardeşim? 1 lira bahşiş mi olur ya? Hala peşinden gidiyorsun adamın. Ne kadar terbiyesizsin ya. 1 lira bahşiş ver adamın peşinden gidiyorsun.
Hem çok iyi yalan söyleyecek, hem para gözü olacak. Kim olabilir bu acaba?
Acaba?
Vay vay vay. Güzel ikililer burada. İçimden bir ses pişti olacak diyor.
Ya niye geldin başımızın tepesine maça papazı?
Sus be Erdo'cum ya, bir şey düşünüyoruz herhalde.
Erdoğan!
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.